Evet arkadaşlar, şimdi petrol yıkamasına geldik. Ford Fiesta aracımızı şu an yıkıyoruz, köpükledik.
Ne yapayım?
<laughs> Yıkamanın başında Ömer Kılıç.
bir dört dizel yetmiş beş P C yani beygir. Horsepower yetmiş iki at gücü.
Ne power?
Horsepower.
Horse
Lan yoksa. Lan!
gücü.
yetmiş iki at gücü.
Beygiren oldu.
Ha? yetmiş beş.
Beygiren o. Beygir yetmiyordu herhalde sana.
Şimdi yanlış bilgi vermiyorum. Şeytanlar mı?
Evet. Şimdi yavaş yavaş aracımızı toparlayacağız. Ondan sonra e,
Neyi toparlayacağız?
modifiye yapacağız.
Ne yapmak ya?
Aracımıza modifiye yapacağız.
Maksat küre geçmek, biliyor musun?
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto.
Bakalım. Modifiye yapacağız aracımıza yavaş yavaş. O da pazartesiye kalır büyük ihtimalle. Şurayı da çekeyim.